Pakize, kırmızı kuyruk bir Jako papağanı, sahibi koronavirüse yakalanınca ondan ayrı kaldı. Çok üzüldü ama neyse ki tedavi sonrası şimdi yine bir aradalar. Pakize'nin dilinden bir mesaj hiç düşmüyor. Evden çıkma diyor, başka bir şey demiyor.
Sahibi koronavirüse yakalanan papağan evden çıkma çağrısı yaptı.
Pakize. Babacığım evden çıkma, tamam mı?
Uğur Bacak İstanbul Sultanbeyli'de yaşıyor. Koronavirüs testi pozitif çıktı.
Ev başında, hadi gel kaşı kaşı yapalım seninle. Aferin benim kuşuma.
Hastanedeki tedavisinin ardından evine döndü. Ailesine ve çok sevdiği papağanı Pakize'ye kavuştu.
Evden çıkma, tamam mı? Aferin benim Pakize'me.
İki kızı babalarının videosunu çekti, sosyal medyaya yükledi.
Evden çıkmıyoruz. Kesinlikle. Sevdiklerimizle hep beraber.
Evet sığar. Evde kal Türkiye.
Pakize de onlara evden çıkma diyerek destek verdi.